Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Benim Borsa kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber GRAİNTÜRK Tarım ve C W Enerji'nin halka arz sonuçlarıyla ilgili bilgi vereceğim. Aynı zamanda Europower e, halka arz sonucundaki aracı kurum dağılımı ve derinlikteki lot miktarına bakacağız. Videoya geçmeden önce bir hatırlatmada bulunmak istiyorum arkadaşlar. E, kanalımız yeni bir kanal ve ciddi anlamda e, yükseliş trendine girmiş bir kanal. Bu yüzden öncelikle sizlere teşekkür ederim bu desteğinizden ötürü. İlk hedefimiz olan bin aboneye gerçekten yaklaşmış bulunmaktayız. Sizlerden ricam e, halen videoyu e, izleyip de abone olmayan arkadaşlarımız var. Bir dakikanızı ayırıp videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Desteğinizden ötürü teşekkür ederim şimdiden. Hadi şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki e, Cuma günü ve borsanın son e, kapanış günü. Bu anlamda borsamızda satış baskısı e, sabahtan başlayıp şu anda halen sürmekte arkadaşlar. Şu anda eksi bir nokta yirmi sekiz oranında bir düşüş kaydettiğini görüyoruz arkadaşlar burada Borsa İstanbul'un dört bin dört yüz yirmi yedi seviyesinde e, ve birçok hissemizde şu anda e, satış olduğunu görüyoruz. Bundan ötürü e, bugün ciddi anlamda düşüş kaydettik. E, bugün GRAİNTÜRK e, sabah açılışında e, eksi üç ile açtı ve taban, taban serisi bozuldu. Şu anda taban durumunda eksi dokuz nokta doksan altı oranında e, kapattı. Şu anda derinlikte baktığımızda dört milyon iki yüz doksan beş bin lotun e, satılmasını bekliyor arkadaşlar. yirmi sekiz nokta sıfır iki kuruş seviyesinde. Detaya baktığımızda otuz bir milyon yani otuz iki milyon lot işlem adedi olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Alan tarafta İş, Thrive, Philips'i görüyoruz. İş Bankası bir milyon lota yakın bir lotla alıcı tarafta. Satan tarafta Tacirler sekiz yüz seksen iki bin lot, A Kapital'de altı yüz otuz iki bin lotta şu an sat-, satan tarafta. Aynı zamanda Ziraat Bankası'nda beş yüz yirmi bin lotta satan tarafta yer aldığını görüyoruz. Bugün C W Enerji'nin ilk halka arz serisi ve bugün altmış dokuz bin, yani yetmiş bin lota yakın bir lot satışı gerçekleştiğini görüyoruz. Halen bir miktar lot satışı gerçekleştiğini görüyoruz. Sabah açılışta yedi milyon lota kadar bir tavanda lot vardı. Fakat sonradan iki milyon yedi yüz doksan iki bin lota kadar düştü. Bugün biraz lotların satılması gerçekten üzücü bir rakam. Çünkü ilk tavan gününde bu kadar lotun satılması, yani bu arkadaşların niye bu e, halka arza katıldığını anlamış değilim. Bir günlük yani çorba parası bile çıkmayacak bir miktarda kar alıp çıkmaya çalışmışlar arkadaşlar. Üzücü. Verdikleri paraya bile yazık, hani bir hafta zaten üç gün boyunca alamıyorsun parayı. Aynı zamanda bunda bir miktar kesinti de oluyor. Yani aldıkları para onları mutlu ediyor herhalde, bilmiyorum da. E, şu anda alan tarafta A Kapital, Piramit, A L B Yatırım.
Ya çünkü arkadaşlar sizin tek kazandığınız var ya şu firmalara. Bunlar direkt bu lotları alıyor e, ve sonradan e, birkaç gün sonra satıyor bizlere yani. Bu kadar basit. Yani tek kazanan firmalar bunlar arkadaşlar. Satan taraflara baktığımızda Ziraat, Vakıf ve Ak e, görüyorsunuz. Burada da bireyselin yoğunluklu olan firmalarımız satan tarafta yer aldığını görüyoruz. E, Europower'a baktığımızda Europower bugün eksi, bakalım hemen eksi beş nokta seksen beş oranında e, şu anda yetmiş üç lira yirmi beş kuruş seviyesinde. Derinliğe baktığımızda e, altmış yetmiş bin lota yakın bir alış var. E, otuz bin lot yakın bir satış olduğunu görüyoruz. Detaya baktığımızda on dokuz yirmi milyon lotun e, işlem adedi olarak satıldığını görüyoruz. Alan tarafta Meksa, Vakıf, Yatırım. Satan tarafta ise Info, Ziraat, Integral'in e, Europower'daki satan e, sonuçları bu şekilde arkadaşlar. E, görüyorsunuz ki arkadaşlar birçok hissemizde ciddi anlamda satışların olduğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar bugün e, Big Chef firmamızın halka arz e, son günü ve e, saat on beş elli dokuz, on beş ellide son işlem saati. E, bunu bilerekten işlem yapmanızı rica ediyorum. Halka arz, halka arzlara katılmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. E, bireyselin hani buradan e, güzel bir şekilde kazanç sağlayacağı bir sistem yapmışlar S P K. Bu yüzden de halka arzlara katılmayı özen gösterelim. Benim anlatacaklarım bu şekilde arkadaşlar. E, aynı zamanda GRAİNTÜRK'te ve C W Enerji'de herhangi bir gelişme olursa anlık olarak video paylaşmayı ihmal etmem. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.